Ankara Milletvekili Mesut Doğan'a aittir. Buyurun Sayın Doğan. Süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Malumunuz Filistin'de hala katliam devam ediyor. Filistin'de hala vahşet devam ediyor. Filistin'de hala soykırım devam ediyor. Hangi açıdan bakarsak bakalım gerçekten Filistin konusunda çok karanlık ve sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Ve Filistin konusunda belki de tarihimizde hiç olmayan iki durumu yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Ben bu vesileyle hem bir teşekkürü hem de bir uyarıyı kendi adıma borç biliyorum. İsrail bir taraftan Filistin'i, Filistinlileri, Filistin'deki okulları, hastaneleri bombalarken bir taraftan da tüm dünyada insanların bilinçaltını kirletmek için algıları bombaladı. Ve bundan etkilenen insanların az da olsa Türkiye'de çıkartmış olduğu çatlak seslere hep beraber şahitlik ettik. İşte bir taraftan Türkiye'nin Filistin'de ne işi olduğuna dair cümleler duyduk. Bir taraftan da ben Türk'üm, Filistin diye bir davam yok gibi cümlelere şahitlik ettik. Böylesine tarihi şuurdan yoksun, tarihi bilinçten yoksun cümlelerin havada uçuştuğu bir dönemde Türkiye'nin güvenliği Gazze'den başlar diye tarihi bir ders veren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye teşekkürü bir borç biliyorum. Gerçekten bilinçaltını ciddi manada kirletildiği bir dönemde bu yaklaşım, bu söz çok değerliydi ve çok anlamlıydı. Bunun yanında yine belki de tarihimizde ilk defa gündemin Filistin olduğu bir dönemde dilimiz hariç elimiz ve kolumuzun bağlı olduğu çaresizliği yaşadığımız bir döneme şahitlik ediyoruz. Düşünün, Gazze'de vahşetin zirve yaptığı bir dönemde Amerika'nın bunamış başkanı bile İsrail'e gidip İsrail'e destek verdi. Akabinde Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan başkanları, cumhurbaşkanları İsrail'e gidip İsrail'e aleni destek verdiler. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak mecliste her partiden milletvekilinin bulunduğu bir heyet oluşturup maalesef Gazze'ye gidemedik. Yetmedi, İsrail'in Gazze'nin suyunu, elektriğini kestiği bir dönemde biz aleni İsrail'e desteğini açıklayan uluslararası firmalarla kamu kurumlarımızın ilişkisini kesemedik. Yetmedi, Filistin'de hayatın durduğu bir dönemde İsrail'e giden gemileri maalesef durduramadık. Türkiye olarak adeta Filistin ve İsrail konusunda tutumumuz şu: İsrail askerleri üşümesin diye göndermiş olduğumuz giysilerden kazanmış olduğumuz paralarla ve o paraların küsuratlarıyla Filistinli çocuklara kefen göndermeyi onlara destek zannediyoruz. İnanın, inanın bu tablo tarihte asla unutulmayacak. Bundan dolayı her birimizin yeniden bugün yaşadığımız süreci yeniden okumaya ihtiyacımız var. Ben AK Partili arkadaşların kalplerinde bu noktada hassasiyet olduğunu bilerek söylüyorum ama fiili olarak hiçbir adımın atılmamasını hayretler içerisinde izliyorum. Bakın, ben burada açık ve net olarak uyarıyorum. Eğer bu tavrınız devam eder ve İsrail'e giden gemi sevkiyatını durdurmaz iseniz, vallahi billahi gelecek nesil ve tarih sizi İsrail terör örgütüne yardım ve yataklıktan sorgulayacak ve yargılayacaktır. Bu kadar olmaz. Her dönem, her dönem şunu yaptık. Adeta bize oy veren insanların hoşuna gidecek cümleler kurduk ama küresel güçlerin hoşuna gidecek icraatler yaptık. Ve bunun sonucunda hep beraber büyük bir felaket içerisindeyiz. Son nokta olarak niyetim daha rahat anlaşılsın diye şunu söylemek isterim. AK Parti söylediklerini yapmış olsa vallahi billahi kahraman.